Evet.
Şimdi bakın burada bir başka mesele başladı şimdi. Bu yerleşenlere karşı tepki nereden çıkacak? Yenilen Fatımilerden değil, Türklerden.
Hı hı.
Nureddin Zengi ve Zengi sülalesi. Bunlar Musul Atabeyi Selçuklu İmparatorluğu'nun. Bunların ilk yaptıkları önemli iş bin yüz kırk dörtte Urfa Kontluğunu almak. Şimdi Haçlılar Kudüs'e yerleştiler. Baudouin'i kral yaptılar. Efendime söyleyeyim bir tane de Tripolis diyorlar kendileri. Trablusşam kontluğu kurdular.
Hı.
Akka Makka dahil, yani bugünkü Suriye, Lübnan kıyıları.
Hı. Evet.
Üstüne bir Antakya Prensliği kurdular.
Evet.
Bir tane de Urfa Kontluğu kurdular. Dört esas unsur etrafında.
Peki prenslik, kontluk bunları neye göre ayırıyorlar?
Bunlar aynen batıya göre komuta sırası gidiyor.
Ha.
Vassal süzeren ilişkileri. Onların da altında bir sürü ona bağlı markgraf, bir sürü şövalye bilmem ne falan böyle gidiyor.
Bildikleri usulde hiyerarşiyi kuruyorlar.
Gidiyor, o hiyerarşi gidiyor ve bu zaafıdır.
Evet.
Yani hem aralarında etraftaki düşman Hristiyan dünyaya ve düşman Müslüman dünyaya karşı bir ittifak var. Hem de birbirlerini vire yiyorlar. Onun için bu bir imparatorluk olamaz.
E hulufe dağıtacaklar tabii, o da var yani biraz.
Hayır, hakimiyet kuruyor.
Evet.
Ulufe'nin ötesinde hakim.
Evet.
Şimdi ilk tepki Zengilerden bin yüz kırk dörttedir. Ben bütün bu olayların özetini veriyorum.
Hı.
Urfa'yı alıyor adam. Urfa'nın alınması, yani orada Poitiers, Jean'dır adı galiba prensin, Urfa kontunun adı. Ee, onun yenilmesi tabii çok önemli bir olay. Bir kere e, şey birdenbire değişiyor. E, havası değişiyor insanların. Yani Raymond, Poitiers Raymond'dur.
Hı.
Kont, Urfa kontu.
Havası değişiyor ne demek?
Moral bozukluğu, yani bugünkü Urfa Ovası'nı düşünsen, Edesa kontluğu.
Hı.
O zenginliği düşün ve onun muhafaza, müdafaadaki önemli rolünü. Şimdi orada çok ilginç bir şey yapıyor Nureddin Zengi, yani bu Selçuklu Atabey'i. Bir kere e, inanılmayacak şekilde alıyor Katoliklerin zapt ettiği manastır ve kiliseleri, Doğulu Hristiyanlara aynı gün veriyor. Büyük bir destek. Müslümanlar zaten tabii el bebek. Fakat hiçbir şekilde de o Müslüman unsurun öbürleri üzerinde patronaj kurmasına müsaade etmiyor. İçeride oturan oturur, devlet vardı.
Yani Latin Haçlıların neden sinirlendiği çok belli yani.
Neden, neden aldı? Evet, yani kaybediyorlar hakimiyeti. Ve bu tabii arkasından dört yıl sonra bin yedi yüz bin yüz kırk dokuzda Antakya aynı şeyi yapıyor.
O Antakya e, müthiş bir kuşatma ve orada yani hakikaten Antakya'nın düşüşü önemli bir olay. Şimdi zamanın kroniklerinin tarifine göre Antakya'da biliyorsunuz Poitiers Raymond dediğimiz şeyi söyledik. Poitiers Raymond'un tarifi şudur. Efendim fevkalade uzun boylu, fevkalade maharetli bir komutan ve bu maharetli komutan son derecede de gaddar ve en berbatı. Bu mesela sahneden siliniyor.
İyi olmuş.
Yani ne oldu? Deminki Edessa'nın bin yüz kırk dörtteki düşüşünden bin yüz kırk dokuzda da Antakya gibi zengin bir prensliğin ve Poitiers Raymond'un düşüşüne kadar uzanan bir süreç.
Evet. Eyyubi ne yapıyor bu sırada şeyde Kudüs?
Hem de Eyyubi Mısır'dadır ve Zengilerin Mısır'daki komutanıdır.
Hı.
Kariyer oradan başlıyor.
Hı.
Daha evvel ne yapmış? Çok önemli bir şey yapmış. Fatimileri silmiş ortadan.
Hı.
Ve bizim bugün İslam dünyasının en önemli eseri nedir?
Şimdi Hristiyanları siliyor.
İşte Camiül Ezher, Ezher medreseleri. Ortodoks İslam'ın kalesi bilinir. Halbuki onu Şiiler kurdular propaganda <laughs> için, yani onu bile çevirdi. Ve Mısır'da bambaşka bir hava meydana geldi. Şimdi Nureddin Zengi'nin halefi olarak Selahaddin Eyyubi çıkıyor. Selahaddin Eyyubi tabii bir Kürt prensi, bir Kürt beyi. Kürtçe konuşuyor mu, ne kadar Kürtlüğü savunuyor onu biz bilemeyiz.
Ama Mısır'da.
Mısır'da zaten Zengilerin adamı, yani Türk Atabey'in adamı. Fakat çok mühim bir şey becerdi. Önce böyle bir hilal kuşattı. Halep falan. Ve üstünden çok uzun uğraşlarla ve çok iyi tanıyarak Haçlıları kovdu. Bu bir hayattır. Nereden kovdu? Kudüs'ten. Akka'dan değil, Trablusşam'dan değil. Kudüs'ü aldı.
Tam kalbinden yani.
Tam kalbinden. Bu Kudüs'ün düşüşü feci bir olay. Yani neredeyse efendime söyleyeyim yüz seneye yakın vakit geçmiş. Ve bu yüz seneye vakit, yani doksan yıl falan, bizim Kudüs Krallığı derken tekrardan Sarasenlerin eline geçiyor, Müslüman parantez içi kafirlerin. Papa bir kere kahrından öldü.
Hakikaten.
Urban, evet. Ve bir yeni Haçlı Seferi daha tertiplendi. Bu işte üçüncüsüdür. Üçüncüsü çok komiktir işte bizim bildiğimiz klasik Haçlı Seferi romans haline getirilen, yani Fransa Kralı Philip August. Philip August'un yanında efendime söyleyeyim İngiltere Kralı Lionheart, yani Arslan Yürekli Richard ve Friedrich Barbarossa. Şimdi ilişkiler de çok tuhaf. Bir Avrupa hep var.
Philip August'un annesi daha evvelden Richard'ın babasıyla evli ama kardeşlik yok arada. Yani kadının ikinci kocasından olma.
Evet.
Böyle bir e, müşterek bir a, a, anne değil de işte müşterek bir üvey anne falan gibi bir baba da değil.
Evlilikle.
Baba çünkü ilkinde çocuğu olmamış falan yani. Ama Richard'ın babası falan. Şimdi aralarda böyle yakınlıklar ve böyle rekabetler var. Her halükarda bu Haçlı Seferi'nin en önemli özelliği bu disiplinle yürüyen bir ordudur. Öbürküler gibi değildir.
Hmm.
Hakiki bir şövalye ordusudur. Ve şunu söyleyeyim, zaten bin yüz doksana geldiğim vakit artık Bizans'ta Bizans değildir karşı çıkacak. Niçin değildir?
Şimdi bir dakika, üçüncü Haçlı Seferi dediniz burada.
Çünkü bin yüz, evet, bin yüz yetmiş altıda, yani bu üçüncü bin yüz yetmiş altıda bir olay oldu.
bin yüz yetmiş altı. Bir önceki.
Bir olay oldu.
Hmm.
Nedir o? O olay şudur. İkincisi yapıldı. İkincisi çıktılar.
Tabii tabii.
Bu üçüncü. Bir daha Anadolu'dan geçti. bin yüz yetmiş altıda çok önemli bir olay oldu biliyorsunuz. Miryokefalon Savaşı, yani ikinci Kılıç Arslan Bizans İmparatoru Manuel'i feci yendi. Ve bu olayla birlikte ki yeri Eskişehir civarıdır, artık Anadolu'nun Roma'nın elinden çıktığı, Bizans Roma'sının elinden çıktığı, öbür Rumilere, Selçuklulara geçtiği tescil edilmiş oldu.
Evet. Tescil edilmiş oldu.
Ve zaten Haçlı orduları da Türk arazilerinden değil öbür taraftan kaydı. Bunların ikisi biliyorsunuz deniz yoluyla tamamladılar Kudüs seferini. Üçüncüsü Frederick Barbarossa Silifke çayında boğuldu. Bu boğulma büyük bir şey yarattı deniyor.
Evet.
Her halükarda Kudüs bir kere daha elinden çıkacak Müslümanların ama bu çıkış eskisi gibi değil.
Evet.